Discord'da iki adet A W P Ataris çekilişimiz var. Katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Link açıklamada. Selam dostlar, Berkay ben. Bugün size trade yaparak nasıl kar edebileceğinizi öğreteceğim. Ve bunu en basit ve kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Gelin isterseniz direkt konuya geçelim. Trade yapmaya başlamadan önce bir yeri mesken edinmeniz gerekiyor. Bunun için iki seçenek var. İlk seçenek Steam üzerinden takas gönderme ve takas alma şekliyle, diğeri al-sat yapmak için siteleri kullanmak. Steam üzerinden takas yaparken olabildiğince insanların size gelmesini sağlamanız gerekiyor. Çünkü ticareti yapmak isteyen kişi her zaman overpay ödeyen kişi olur. İnsanların size gelmesini sağlamanız için de iki yöntem var. İlki Steam üzerinden ilan verir gibi tartışma başlığı yaratıp kendi skinlerinizi öne sürme. İkincisi ise Reddit, C S G O Traders gibi sitelerde yine aynı şekilde Steam'de yaptığınız gibi kendi skinlerinizi öne sürme. İki farklı yerden halledebiliyorsunuz yani bunu. Steam veyahut da üçüncü parti siteler. Ve en önemli kısım, eğer Steam üzerinden trade yapmak istiyorsanız silahınız normal bir silah olmamalı. Yani demek istediğim şey şu. Ya üzerinde stickerlar olsun, ya float'ı güzel olsun, ya da pattern'ı güzel olsun. Yoksa milletin o skin'i sizden almak için bir sebebi olmaz. Tabii silahınızda bunlar olunca overpay'de alıyorsunuz haliyle. Mesela ben bu M dört A dört Asiimov'u on sekiz dolar overpay vererek aldım. Çünkü üzerindeki stickerlar ve float'ı sayesinde. Gelelim ikinci kısım, yani alsat sitelerinin kullanım kısmına. Bu siteler Steam'de yapılan trade'lere göre çok daha hızlı ve rahat oluyor. Yani yeni başlayanlar için daha basit bir yöntem. Videonun başında dediğim mesken olayını burada da yapmanız gerekiyor. Her siteyi aynı anda kullanamazsınız eğer çok fazla bakiyeniz yoksa. Bir siteyi mesken edip orada takılmanız daha mantıklı. Orada parayı döndürmeniz her zaman daha mantıklı. Bakiyeniz orada olacağı için eşyaları geri oradan almanız her zaman sizin için daha karlı olur. Ve en iyisi siz birini aramıyorsunuz veyahut da biri sizi aramıyor. Biri bir eşya almak istiyor. Eğer en ucuzu siz koyduysanız siz satıyorsunuz. Şimdi demeyin Steam'den ucuza satıyorum, nasıl bir karım olabilir ki burada diye. Hadi şu alım satım işini bir örneklendirelim. Diyelim elinizde seksen dolarlık bir ürün var. Yani değeri seksen dolar. Siz bu ürünü yetmiş beş dolardan satıyorsunuz. Steam değerinin altına. Ortalama bir site yüzde beş komisyon oluyor diyelim. Elinize geçen para yetmiş bir dolar yirmi beş sent. Sitede bakiyeniz olduktan sonra siz yetmiş dolara bir skin alıyorsunuz. Bu yetmiş dolara aldığınız skinin değeri Steam'de seksen dolar. Yani eski skininizi değiştirmiş oluyorsunuz mantıken. Fiyatlar değişmiyor. Siz satıp aldıktan sonra envanterinizin fiyatı aynı. Ama sitede bir dolar yirmi beş sent bakiye kaldı. İşte bu sizin karınız. Bu kadar basit aslında. Böyle yavaş yavaş bir iki bir iki bir iki bir iki kartopu etkisi oluşuyor ve envanteriniz bir anda fırlamaya başlıyor. Daha sonra zaten kolay. Trade yaparak kar etmeyi olabildiğince sizin başınızı ağrıtmayacak ve kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer daha detaylı bilgi istiyorsanız Discord'uma gelip bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Herkese iyi günler.